Bugün 14 Aralık'ta oyuna ücretsiz eklenecek yeni gizemli karakterimiz Mico vs tüm karakterler yapacağız. Supercell'in test hesabı üzerinden Mico'nun oynanışını, hiper şarjlarını, özelliklerini, kostümlerini, yıldız güçlerini, aksesuarlarını ve fazlasını kısaca size göstereceğim. Daha sonra da birebir VS'lere geçeceğiz. Özellikle VS videolarının devamı için aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. 10.000 like'da yeni karakterlerin VS videoları gelmeye devam edecek. Mico Brawlywood üçlüsünde Lola ve Grey'e katılıyor ve Brawlywood üçlüsü böylece tamamlanmış oluyor. Mico bir maymun ve açıklamasında da gördüğünüz gibi Brawlywood'un ses uzmanı. Böbürlenmeyi sevdiği için herkes kendisini ünlü sanıyor. Kolayca kızan, dengesiz ve şaka kaldıramayan biri. O yüzden kendisiyle dalga geçilmesinden de nefret ediyor. Mico'nun 11 seviyedeki sağlığı 6000 ve hareket hızı çok hızlı. Ana saldırısının adı mikrofon patlaması ve Mico kısa bir mesafe ileri doğru atlıyor ve yere indiğinde elindeki mikrofonu rakiplerin kafasına vurarak alan hasarı veriyor. Alan içerisindeki rakiplere 2180'er hasar veriyor. Menzili normal, doldurma hızı ise çok yavaş. Normal saldırısıyla zıpladığında duvar, delik, hatta mermilerin üzerinden bile zıplayabiliyor. Ve havadayken hasar almıyor. Yani Mico'ya vurmak o kadar da kolay değil. Ve normal saldırısıyla zıplaya zıplaya ileri çok daha hızlı bir şekilde de gidebiliyor. Süperinin adı sahneden çıkış ve Mico havaya uçuyor. Sonra ineceği yeri seçip 6 saniye sonra rakiplerinin üzerine inebiliyor. Ve alanın içindeki bütün rakiplerine 2380'er hasar veriyor ama duvarları yıkmıyor. Ve süperi 5 normal saldırıyla doluyor ki bu süperinin hızlı bir şekilde dolduğunu gösteriyor. 2 yıldız gücü var. Birinci yıldız gücünün ismi Maymun İşi. Şu anda test hesabında açıklaması görünmese de ben sizinle paylaşacağım. Mico'nun altında kırmızı bir bar beliriyor ve bu bar 5 saniyede doluyor. Bar dolduktan sonra Mico'nun yaptığı ilk saldırısında rakibinin bir atış hakkını, yani bir mermisini çalıp kendisini alıyor. Yani rakibin vuruş hakkı azalırken sizin vuruş hakkınız artıyor ki bu inanılmaz bir avantaj. Birebir VS'lerde de bu yıldız gücünü kullanacağız. İkinci yıldız gücünün ismi ise kayıt dışı ve Mico savaşçılar haricindeki hedeflere %100 fazla hasar veriyor. İki de aksesuarı var. Birinci aksesuarının ismi tiz çığlık. Mico'nun sağır edici çığlığı en yakın düşmana 545 hasar veriyor ve etkilediği düşmanları 2 saniyeliğine yavaşlatıyor. İkinci aksesuarının ismi ise uzun atlama ve Mico bir sonraki sıçrayışında %34 daha uzağa gidiyor. Mico toplamda 3 tane kostümle birlikte geliyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi ekranda görmüş olduğunuz Makaron Mico kostümü 1000 mücevher ya da 29 elmas karşılığında satın alınabilecek ve Aralık ayının ortalarında bu kostümü satın alabileceğiz arkadaşlar. Makaron Mico'nun menüdeki görüntüsü bu şekilde. Oyun içindeki görüntüsü ve atışları da böyle arkadaşlar. Hatta süperine de isterseniz şöyle bir bakalım. Zaten normal kostümün süperi, atışları vesairesiyle Birebir aynı diyebiliriz ama süperi de böyle. İkinci kostümü yine Aralık ayının ortalarında geliyor arkadaşlar. Huysuz Mico isminde 5000 mücevher ya da 149 elmas karşılığında satın alınabilecek. Bu da gerçekten çok çok güzel. Kasvetli Kış Masalları isminde bir kostüm grubuna dahil. Ve yanında gördüğünüz gibi oyuncu simgesi ve bir tane de rozetle birlikte geliyor. Huysuz Mico kostümü menüde böyle görünecek. Oyunun içerisindeki görüntüsü, atışları ve süperi de bu şekilde görünüyor. Yalnız süper atarken geride hediye paketleri falan bıraktı. Gerçekten güzel bir süper yapmışlar. Bakalım düşerken bir efekt var mı ekstra? Evet, düşerken de böyle düşüyor. Ve Şubat ayında Ejderha Yılı isminde yeni bir Brawl Pass sezonu daha geliyor demiştik ya. O Brawl Pass sezonuyla Wukong Mico isminde yeni bir kostüm daha gelecek arkadaşlar Mico'ya. Bu kostüm efsanevi bir kostüm. 299 elmas karşılığında alınabiliyor ve ekranda gördüğünüz gibi birçok kozmetikle birlikte gelecek. Ve son olarak Wukong Mico menüde böyle görünüyor arkadaşlar. Ve Wukong Mico'nun oyun içindeki görüntüsü böyle arkadaşlar. Atışları bu şekilde olacak ve hemen isterseniz süper efektine bakalım. Böyle bir süper efekti var. İndiği zaman bir de alaşağı efekti var. Çünkü 299 elmaslık efsanevi bir kostüm ve işte alaşağı efekti de böyle. Mico ve Makaron Mico'nun kazanma kaybetme animasyonları zaten aynı. O yüzden şimdi Mico, Wukong Mico ve Huysuz Mico'nun kazanma ve kaybetme animasyonlarına birlikte bakalım. Mico karakteri ve kostümleri çok güzel animasyonlu rozetlerle birlikte geliyor arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde bunları da şöyle sizinle paylaşmak istiyorum. Ve bu arada bu VS video serisinin devamı için aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı lütfen unutmayın. Çünkü bu videolar yaklaşık 12-14 saatlik bir emeğin sonucunda ortaya çıkıyor. O yüzden devam etmesini istiyorsanız like'larınız çok önemli. Lütfen aşağıdan mutlaka bir tane like atın arkadaşlar. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu tür sneak peek ve farklı Brawl Stars videolarını kaçırmamış olursunuz. Son olarak da hem marketten hem de Supercell Store'dan yeni sezonda da kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz birebir VS'lere geçelim ve bakalım suikastçı Mico karakteri birebir VS'lerde ne kadar güçlü.
Oh, easy, knucklehead. <laughs> Whoa, that was primal. Oh, back off. Telling you, I'm always That's it. Enough monkeying around. Yeah. Hey, hey, hey. Easy, fella. Bye-bye.
Whoa, I am way too talented for this schmuck. Oh, easy, knucklehead. What am I, a joke to you? I'm a That's it. Enough monkeying around. Yeah. <laughs> Oh, easy, knucklehead. <laughs> Hey, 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 easy fella. Oh, easy, knucklehead. Oh, easy, knucklehead. Hey, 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 easy fella. What am I, a joke to you? I'm a chimp. I jump around on a monkey bars. Kaboom, Mike! Oh, easy, knucklehead. Hey, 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 easy fella. What am I, a joke to you? Oh, easy, knucklehead. That's it. Enough monkeying around. Yeah. Louder, mister. Oh, easy, knucklehead. Hey, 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 easy fella. Hey, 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 easy fella. What am I, a joke to you? I'm a chimp. I jump around on a monkey bars. That's it. Enough monkeying around. Yeah. I think there's some monkey business going on around. Oh, back off!
I think there's some monkey business going on around here. All right, that's it. Enough monkeying around. Yeah. That's it. Enough monkeying around. Yeah. That's it. Enough monkeying around. Yeah. Bye-bye. I'm going up to the big jungle. Oh! I think there's some monkey. That's it. Enough monkeying around. Yeah. Oh! Easy, knucklehead. What am I, a joke to you? I'm a chimp. I jump around on a monkey. Whoa, I am way too... All right, that's it. Enough monkeying around. Yeah. Kaboom, Mike! All right, that's it. Enough monkeying around. Yeah. Louder, mister. Hey, hey, hey! Easy, fella! Hey, hey, hey! Easy, fella! Kaboom, Mike! Hey, hey, hey! Easy, fella! Hey, hey, hey! Easy, fella! Oh, easy, knucklehead! <laughs> Hey, hey, hey! Easy, fella! I think there's some monkey business going on around here. All right, that's it. Enough monkeying around. Yeah. Whoa, I am way too talented for this.
都是小意思。啊啊！嘿嘿嘿嘿嘿嘿，你，嘿嘿，小伤不值一提，给我一点尖叫声。
让你让，都是小意思。啊！这点疼痛算什么？呸！当我老孙，嘿嘿，都是小意思。俺老孙去也！嘿嘿，都是小意思。嗯，嘿嘿，蹦嘎！哼，我若成佛，天，嘿嘿，小伤不值一提。嘿嘿，都是小意思。嘿嘿嘿嘿嘿嘿，你，嘿嘿，都是小意思。嘿嘿，都是小意思。给我一点尖叫声！这点疼痛算什么？呸！当我老孙者，统统，嘿嘿，都是小意思。俺老孙去也！起开！嘿嘿嘿嘿嘿嘿，你孙，嘿嘿，小伤不，看你能笑多久？
Hey, hey, hey! Easy, fella! All right, that's it. Enough monkeying around. Yeah. Whoa, I am way too talented for this Hey, hey, hey! Easy, fella! Kaboom, Mike! Oh, back off!
Oh, back off! That's it. Enough monkeying around. Yeah. Bye-bye. Whoa, I am way too talented for this schmuckery. Oh, back off! Oh, easy, knucklehead.
Mico özellikle süperi ve sürekli zıplayan mekaniğiyle çok eğlenerek oynayabileceğiniz ve oyunun dengelerini alt üst edebilecek bir karaktere benziyor. Siz Mico ile ilgili neler düşünüyorsunuz, yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ve VS videolarının devamı için aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olursanız çok sevinirim. 500 bin aboneye çok az kaldı. Ve yeni sezonda da marketten Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok sevinirim. Şu an ekranda ve kartlarda dünkü sneak peek videomu görebilirsiniz arkadaşlar. İçerisinde tüm kostümler, hiper şarjlar, 5'e 5 oyun modu ve fazlası var. Aynı zamanda 7 tane Noel Baba Stu kostüm çekilişi de var. Ve dünkü videonun son bölümünde ekranda kartlarda 5 Brawl Pass çekiliş videosu da var. O yüzden şu an ekranda ve kartlarda gördüğünüz videoya tıklayıp hem 7 tane Noel Baba Stu kostüm çekilişine hem de 5 tane Brawl Pass çekilişine de katılmayı unutmayın. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.